Agalar S A Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan devam edeceğim. Buraya gelince ben aslında kaptanın görevini bitireyim. Kaptan bir, bir yüksek ihtimalle bir baskın olacak. O baskını bir bitirmem lazım. Hay telefonunuza sokayım ya. Bak meşgul.
Sonny, remember me?
Hello, Sonny.
That's right, Sonny. We're all friends. You never write me, you never call. Don't you want to be friends no more?
I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over. Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't forgotten about you.
Kanka sen beni unutma. Bak hatırlan. Bak bunu yaz, tamam mı? Unutmazsın, yaz kafana. Sen bana bir bok yapamazsın Sonny. Adamın ol. Bu Vice City şehri benim olacak. Haberin olsun. Yani o yüzden benimle iyi anlaşmaya çalış. Yoksa Vice City'de bir kan dökülecekse o da Sonny'nin kanı olur. Haberin olsun. Anladın mı? Yani bu, bu da Tommy Vercetti raconudur. Yani yürü lan artık. Bu da Tommy Vercetti raconudur. Adamın asabını bozma. Adamı alırım ben. Hemen, aa, keşke oradan girseydik. Neyse bir şey olmaz ya. Neyse şöyle ezerek dönecektim de aldı. Polis varmış. Polis takmayın peşimize. Hadi bakalım. Tekne baskını. Herkes güneş ne? Herkes güven güvende.
Circumstances force a hasty departure, amigo.
What's the problem?
Ah, the French want their missile technology back, and after that last incident, I feel it is time to find safer harbors.
Wouldn't it be safer to fly?
Aa bak ses ayarı yapacaktım yine unuttum.
I'd be dead before I reach check-in.
Allah'ım yarabbim ya.
Besides, I need to get my merchandise out of the country.
Her seferinde unutuyorum bunu.
Need another gun?
You, my friend, are worth ten guns. <laughs>
Tekne hareket ediyor. Tekne hareket ederken fazla göremezsiniz ha. <laughs> Normalde buraya kadar değil miydi lan kaydıkları? Tekneleri patlatsam ne olur ki? Oğlum adam ışınlandı lan. Lan bir tane adamı bıraktınız lan. Bir tane adamı bıraktılar. Tam bura bitti. Tamam ses gitti anasını satayım. Ama oğlum hepsi öldü lan. Neye sıkıyorsunuz lan? Ben öldürdüm hepsini.
Adam, bir tane adamı bırakıp gittiler lan. Yazık, adam ne oldu acaba? Ölmedi en azından ya. Denedi. Denedi ama olmadı. Oo, önü kapatmışlar. Roket atar var mı? Yolu temizliyor. Anasını satayım, sanki çok zor. Müller hatırladı. Bir tanesi içeri girdi diye şimdi bir sürü adam mı gelecek ya? John Wick'e benziyorlar lan. Onun arkasında adam vardı yüksek ihtimalle. Ama vurdum. Nasıl alayım? Ee, Bug'a girdi deme. O adam o şoförü vurdum diye bug'a girdi deme. Harbiden söverim bak. Bak cidden söverim. Bug'a girdi değil mi? O şoförü vurdum diye arkasındaki, arkasındaki adamlara var ağrıdı şey oldu falan. Ha? Bug'a girdi değil mi? Arkası kapattı değil mi?
Oh my God, they've got a helicopter!
Ha, tamam. Yaktım galiba onu. Patlayacak o yüzden. Aynen. Bak. Böyle bak, bak çözümler böyle bu, ufak bir şoförü vurdum. Şoförü vurmam yetmiyor galiba. Dur bir kaldı. Nasıl satayım? Bir tane daha geliyor. Araba takılabilir. Çünkü çok yükleniyorum. Çok yüklendiğim için, yani arda arda video çektiğim için zorlanıyor biraz. Ee, kolaydı, bu kadardı. Hiç, hiç hasar bile almadık. Ananı satayım. Adamlar şey getiriyor. Askeri helikopter getiriyor. Helikopter indir demek kolay. Nerede bu? Şoförü vuracağım şoförü. Tamam mı lan? Takılmaya başladı. O zaman bugünkü son bölümümüz oluyor bu. Ananı satayım. Ön tarafta albayın yatı için. Ananı satayım, ön tarafa gelemiyorum ha. Ön tarafta albayın yatı için yolu temizle. Lan abicim ön tarafta bir şey yok ki. Bir tanesini patlatsam yeter galiba albay, değil mi? Tatmin, tatmin oldu mu bir tanesini patlatsam? Ha? Oldu oldu. Bir tanesi patlatmak albayı tatmin etti. <clears throat> Normalde gemiye kadar sokabil-, sokuyorduk önceden. Şimdi çok iyi olduğumuz için gemiye giremediler bile.
Tomas, you have protected and served me well. But now you must leave us before we reach the open seas. I will lower my personal launch. Keep it, my friend, a token of my gratitude.
Thank you, Colonel.
Uh, one more request. While I'm away, could you keep an eye on Mercedes for me?
I think she could look after herself, <laughs> but sure, I'll keep an eye out.
Gracias, amigo. Hasta luego.
Kanka bir para vereceğim ya.
Adios, amigo.
Para ver para. Benim işim Mercedes, Mercedes'i boş ver. Para ver bana. Tekne kırmızı değil ne var? beş bin dolar mı? Ya siktir. Adamın teknesini çaldık diye on bin dolar verdi lan. Oğlum donma lan, donma lan. Elini yüzüstü bırakma ağzını. Lan artık donma lan. Tamam anladım, zorlandın yani. Lan böyle idare edeceğiz ya. Bunun yapacak bir şey yok. Yani üç bölümden sonra üç bölüm arda arda çekiyorum. Yani üçüncü yani altıncı bölüm toplam yüksek ihtimalle. Yani üç bölümü çektikten sonra o, o önceki bölümlerde zaten donmasının şeyini gördünüz. üçüncü bölüme geçtiğim an donuyor. Dinlenmesi lazım. Dinlendikten sonra çekebiliriz. Öyle yapacak. üç bölüm çekeceğiz. Ya da iki bölüm çekeceğiz artık. Yani şimdi YouTube'da video bittiği için arda arda çekiyorum. Ama yüksek ihtimalle iki bölüm iki bölüm çekerim. iki bölümde sıkıntı olmuyor. üçüncü bölüme geçince artık dayanamıyor. İntihar etmeye çalışıyor P C. Kasa bak. İntihar etmeye çalışıyor kasa. Benim bilgisayarım. Yanlış anlamasın YouTube. Ondan sonra işte böyle. Ekmek, su borcu, elektrik borcu, anladın mı? Suya düşmemiz lazım. Suya düşünce ölüyor galiba. Dur. Arama, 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 ara, arama. Ha. Diyor sandım bir anda.
All right, Tommy, it's Paul. I just heard from a mush that you've been a real naughty boy. Somebody's taken offence to you acting like the big guy all of a sudden, giving it the big shot thing. Well, don't say I never warned you or nothing. Boasting is a mug's game, son. Anyway, I heard there's some price been put on your head and someone's gonna have a crack at you, so watch yourself. And remember me, mate.
Suratını mı kapattık lan onu? Bak artık burası Vercetti konağı oldu. Ah, hayt. Vercetti konağı. Tommy Vercetti. Silkeleme. Bakalım.
Diğer şekilde
Oh, we gotta redecorate this place.
harf, harfsiz olanlara sonradan gideceğim.
We gotta make it look older. I can't stand this look. Tommy, what do you say? What do you say we put a bar in...
You're my lawyer, Rosenberg, not my interior decorator. Got it? Listen to me. The time to take over this town is now. It's all out there waiting for us.
We need to start seizing territory and let Vice City know we're the new players in town. You know what I'm saying?
What you need is a legitimate front, Tommy. Real estate. It's never done me no harm.
We need to start using some muscle, or we can kiss all that hard work goodbye.
Hava kuvvet uygulamaya başlamalıyız. Yoksa tüm emeklerimiz boşa gidecek.
Local business know Diaz is dead, and they're refusing to pay protection.
Oh, we could try bribery.
Bribery? Screw bribery. I'll show you how to make 'em scared. I'll be back here in five minutes.
beş dakikaya öğrenim mi? Vice Point'teki North Point alışveriş merkezine gidin. Aa, alışveriş baskını mı? Alışverişteki camları indir. Ha bak, bütün camları indirmek için beş dakikam var diyor. Ananı satayım. Oyun kasmazsa beş dakikada indiririz. Sıkıntı şu. Bak sıkıntı onu gidip indiririm. Onda sıkıntı yok. Ama çıkışta benim ağzıma ederler diye düşünüyorum yani. Çıkışta baskın yapıyorlar polisler. Çıkışa bir tane araba park etsem araba gider mi? Gidiyor muydu? Hatırlamıyorum ki ya. Ama park ederiz ya. Çıkışa bir tane araba park ederiz. Dışarı çıktıktan sonra polisten kurtulmak kolay. Onda bir sıkıntı yok. Ananı satayım, çarpma. Ya. Ananı satayım ya. Ananı satayım ya. Lan dur. Hep kastığı için oluyor bunlar. Dayan biraz daha dayan. Birkaç dakika daha dayan. Bitireceğiz bölümü ya. on beş dakika. on on beş dakika daha dayan be. Bitireceğiz lan. Söz bundan sonra iki, iki bölüm iki bölüm çekeceğim lan. Vallahi lan. Aa, çıkış buradan değil, arka taraftan ama. O zaman şöyle yapacağız. Biz buradan gireceğiz. Çıkışı arka taraftan veriyorduk yüksek ihtimalle. Bu aracı şuraya park etmem lazım. Yani çıkışı buradan veriyorduk normalde. Ya da girişi de buradan yapabiliyoruz. Aynen. North Point alışveriş merkezi. Ne oldu oğlum? Dondun mu? Görünce camları indir. Böylelikle haraç vermeye ikna olacaklar. Tamam. Yapma yavrum.
My livelihood destroyed.
Emek tekten tabii mahvolacak lan.
Vercetti, remember the name.
Ben yanlışlıkla bir şey vuruyordum. Donma, donma lütfen donma bak. İşimizi mahvedersin bak. Öldürürüz, ölürüz bak. Dördüncü kata çıkılıyormuş. Bakalım. E bu kadar yetiyor muydu? Artık bütün gayrimenkulleri satın alabilirsin. Allah Allah. Bunu burada mı diyorsun şimdi? Yani görev bittiğinde demiyorsun şimdi mi diyorsun? Bak sen şu işe ya. Bütün gayrimenkulleri satın alabilirmişiz. Bak sen şu işe. Bekliyoruz.
And he's like, okay.
Aha. Ne oldu lan? Bu ne amına? Allah Allah.
Help yourself. Okay, no big deal.
Polis tamam mı? Polis gelmiyor muydu lan? Ananı satayım, vurma vurma. Çık. Arabam burada duruyordur inşallah. Ana ha buradaymış tamam. İn. Kaç. Şimdi kaç. Hmm, şurada arkadaydı da şey. Ha, sprey buradaymış lan, arkada değilmiş. İki dakika sprey boyayla ananı satayım seni. Bu bölümü kısa mı çeksek ki? Ne yapsak? Çok takılıyor çünkü harbiden üç bölüm üç bölüm çekilmiyor. iki bölüm rahat çekiliyor da üç bölümde zorlanıyor anasını sattım yerinde. Lan atlama geri zekalı. Ya nasıl sıçayım senin geri zekalı. Yeni motor ve boya polisler seni tanıyamaz. Tanımasın zaten. Hızına sıçtım herifi. Altında kaldı arabanın. Geri zekalı yavaş yavaş gidiyor. O zaman bitti bu görevde. Ne yapalım o zaman, bu görev, bu, bu görev kısa olsun ya. Yapacak bir şey yok çünkü çok takılıyor. Bunu uçarak bitirelim. Uçalım. Bakalım o zaman bir bölümün daha sonuna gelelim. Yani üç bölüm çekince çok sıkıntıya giriyor. Polis merkezine doğru gidiyoruz.
Yapacak bir şey yok. Ee, bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Yani gelecek yani devamı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler. Bir sonraki bölümde görüşürüz. İnşallah.